Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece beş yüz altı yüz metrelik bir mesafede erişim sağlayabileceğiniz havuzlu site içerisinde bir dubleks daire tanıtacağız arkadaşlar. Ama dubleksimiz bu zamana kadar izlediğiniz bütün dubleksleri unutun. Hem harika bir deniz manzarası var hem de iç kısımlardaki evin içindeki balkon alanlarının büyüklüğüne hayran kalacaksınız. O yüzden bir an önce buradaki bilgileri aktarıp sizi dairenin içerisine götüreceğim. Arkadaşlar üç bin altı yüz metrekarelik bir arsa payımız var. Bu arsanın içerisinde toplamda yirmi dört adet dairemiz var. yirmi dört adet dairemizin hepsinin iskanla alakalı hiçbir sıkıntısı yoktur. Kat mülkiyeti alınmıştır. Tam olarak on beş yıllık bir sitedir arkadaşlar. Sitemizdeki aidatımız Temmuz ayına kadar ödenmiştir. bin beş yüz T L aidatı vardı aylık olarak. Bunun içerisinde yani bu paraya e, mütemayen burada e, havuz kısmındaki giderler, ba-, e, bekçi masrafı ve aynı zamanda e, sitenin iç alanlarındaki peyzaj ve temizlik alanlarının hepsini katlayan bir aidat sistemi oluşturmuşlar arkadaşlar. Temmuz ayında e, toplantı yapılacak. Toplantıdan sonra tekrardan yeni bir aidat belirlenecek. Bilginiz olsun. Satış rakamımız altı milyon yedi yüz elli bin T L'dir arkadaşlar. Bu rakam üzerinden de güzel bir pazarlığı vardır. E, onu da söyleyelim. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Drone çekimlerimizi zaten yaptık. Sizi hemen dairenin içerisine götürmek istiyorum. Evet, işte sizlere bahsetmiş olduğum o muhteşem manzara burası arkadaşlar. Şu anda terastayız. Dubleks bir daire izleyeceksiniz ama biz yukarıdan aşağıya ineceğiz, kafanız karışmasın. Öncelikle bu terası görmenizi istedim. Bakın, Fevzipaşa Mahallesi'nde Akbük'e giderken Didim'le Akbük'ün arasındaki kalmış olduğumuz denize komple burada hakimiz arkadaşlar. Sağ tarafımız Uslu sitesinden başlıyor. Onun önündeki denizden komple Akbük'e kadar olan, karşı taraftaki dağlara kadar olan full deniz manzarasına tamamen hakimiz. Denize sadece beş yüz altı yüz metrelik bir yürüme mesafesiyle arkadaşlar erişim sağlıyoruz. Ve şunu da söyleyeyim, ön tarafımızdaki denizlerde komple her yerde girilmiyor olsa bile, bakın burada Fevzipaşa Mahallesi, Akbük Mahallesi komple arkadaşlar belli başlı bazı e, sahil alanları var, sahil kısımları var. Oralarda çok net bir şekilde giriyorsunuz ama onun haricinde kısım kısım yerlerde giriliyor. Yani örnek veriyorum, buradan çıktık şu karşı tarafa doğru yürüdük. Baktık oralar kayalık, taşlık vesaire. Hemen şöyle bir elli metre yürüdüğümüz zaman kum olabilir. Yani buralar o şekilde bir mevki. Zaten bilenler de biliyor. Ama ben dediğim gibi şuradan başlamak istedim. Şimdi arkadaşlar ön tarafımızda bir tane e, arsa var. Onun haricinde her yer zeytinlik. Kaydı bile yok yani. Direkt devlet arazisi. Hiçbir şekilde tamamen ham toprak olarak, zeytinlik olarak kalıyor.
Yani şu manzaramız teras katından hiçbir zaman kapanmıyor arkadaşlar. Alt katlarda da oldukça büyük balkon alanları var. Oradan da çok net bir şekilde denizi görebiliyorsunuz. Şimdi gerçekten bu zamana kadar gezdiğim en büyük dubleks dairelerden bir tanesi diyebilirim. Yani listeye girer. Çok net bir şekilde girer. Hemen hemen balkon ve teraslarla beraber büyük ihtimalle iki yüz, belki iki yüzden biraz daha fazla bir metrekareye sahip olduğunu söyleyebilirim. Burada böyle e, basit bir mutfak alanı yapılmış arkadaşlar. Siz biraz daha değiştirebilirsiniz. Bunların üstü kapatılabilir. Onu da söyleyeyim. Pergole ile de kapatabilirsiniz. Şimdi e, buradan başlayalım. Öncelikle üst katımızda bir tane ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Şu an izlediğiniz yer. Hemen yatak odasına geçelim. Yatak odamızda kapıdan içeri giriyoruz. Şurası bizim yatak odası alanımız. Yatağımızın geleceği yer. Sadece yatak koyuyorsunuz. Karşıya televizyonunuzu bırakıyorsunuz. Klimamız zaten mevcut. Hemen şöyle dönüyoruz. Burada bir bölmemiz var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi düşünülmüş. Yani düz bir bütün olsaydı bu kadar güzel olmazdı. Burasını ayırmışlar. Kapı zaten yok. Görüyorsunuz açık sistem. Ebeveyn banyomuz var ve giyinme alanı olarak değerlendirebileceğimiz güzel bir alanımız mevcut. Bu da gerçekten insanların evin içerisindeki kullanım konforunu arttıran bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu banyo lavabolar komple yenilenmiş. Onu da dile getireyim. Cam bırakılmış, fayanslar komple değişmiş, gömme rezervuar atılarak Vitra marka kullanılmış ve aynı zamanda burada da arkadaşlar ayna ve Hilton lavabo takımı komple Vitra marka olarak değerlendirilmiş. Şurada şunu da gösterelim, belki gözükebilir büyük ihtimalle kameradan. Burada da klima var. Bakın hem buraya klima geliyor hem de arka tarafta klima var. İki tarafa da klima yerleştirmişler. Bu alan gerçekten çok değerli, çok kullanışlı. Onu söyleyelim. Ee, burada bir küçük böyle ardiye yeri var. İçeriye doğru ama geniş. Yani bayağı bir mesafe var arkadaşlar içeriye doğru. Yani burayı ne olarak değerlendirirsiniz? Mesela hem ebeveyn banyosu orada hem ortak kullanım burada. Bütün böyle banyo malzemelerinizi, havlularınızın hepsini oralara yerleştirebilirsiniz. Şimdi şu giriş alanından gelelim bir. Alt katımız bu şekildeydi. Bunlar iki katlı sistem zaten arkadaşlar. Girişimiz burada. Bakın merdivenlerimiz çok rahat. Yuvarlak oval bir şekilde dönüyor. Yani açık, ferah, öyle dar bir merdiven alanı yok. Şimdi girişimiz buradan. Girdik. Salon mutfak alanımız burada arkadaşlar.
Mutfak komple yenilenmiş ve mutfağın kalitesi gerçekten çok iyi. Çimson mermer kullanılmış. Burada çok güzel bir evye modelimiz var. Prizlerimiz atılmış. E, vitra, e, vitra diyorum özür dilerim. Lake dolap kapakları kullanılmış arkadaşlar. Üst taraflarda bakın burada bir ada mutfak yapılmış. Bu ada mutfakta bu şekilde bir priz sistemi var. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Aynı zamanda kapanıyor. E, avizelerimiz mevcut. Mutfak gerçekten çok güzel olmuş. Ada mutfakla beraber çok kullanışlı bir hale getirmişler. Salon kısmımız şurada. Buraya güzel bir mobilya takımı atılabilir. Onun haricinde şurada bir balkon var ki yani <laughs> salondan net büyük. Çok net bir şekilde söylüyorum. Salondan çok daha büyük bir balkon alanı var ve komple cam balkon yapmışlar. Bu büyük ihtimalle eskiden yapılmıştır. Şu anda e, burayı bir cam balkonla kapatmak çok masraflı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bunlar tek tek açılıyor. Bakın bu şekilde çekiyoruz. Tek tek bunların hepsini açabiliyorsunuz. Katlanabilir cam balkon sistemi ve buradan manzaramız bakın yine aynı şekilde net bir deniz manzarasına sahibiz. Şu balkonu yani nasıl değerlendirmek istiyorsanız, nasıl bir zevkiniz varsa her türlü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kışın bile, yani ben burada oturuyorsam şurada asla oturmam. Kışın bile şurada küçük bir ısıtıcıyla e, yani günün evde geçireceğim her vaktini orada değerlendirmek isterim açıkçası, onu söyleyeyim. Şimdi bir koridor alanımız var. Öncelikle buraya bir bakalım. Arkadaşlar buradaki banyomuz da komple yenilenmiş. Bakın burada şurada seramikler farklı kullanılmış. İç kısma girdiğimiz zaman duş alanının içerisinde farklı seramikler kullanılmış. Aydınlatmalarımız olsaydı çok daha güzel olacaktı ama şu an elektrik yok evde. Niş alanı yapılmış. Yine Vitra markanın komple takımı, Artema markanın bataryaları, Vitra markanın gömme rezervuarı mevcut. Şurayı bir açayım. Burada da bir kiler alanımız var. Merdiven altını da bu şekilde değerlendirmişler arkadaşlar. Oraya da çamaşır makinesini atabilirsiniz. Hemen şuradan başlayalım. Bu odalarımız küçük. Yani çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz odalar. Yani evde en çok dikkat çeken özellikler balkon kısımları. Bir adet daha balkonumuz var. Orayı da göstereceğiz zaten. Küçük bir yatak atılıp buraya bir gömme rezervuar yapıla... Aa, gömme rezervuar dedim. Giyim. <laughs> Gömme dolap yapılabilir arkadaşlar buraya. Son olarak alt katta yatak odası olarak değerlendirebilecek bir oda düşünüyorsanız eğer çift kişilik yatak atabileceğiniz bu oda diğerine göre bir tık daha büyük olduğu için burada hem çalışma masası, makyaj alanı, hangisini değerlendirmek isterseniz değerlendirin, makyaj yeri ve burada bir dolap sistemi var. Yatağınız buraya geliyor. Yine klimamız orada mevcut. Hem az önce yan taraftaki gezmiş olduğum odadan hem de buradaki odadan, ikisinden de Dışarıya çıkış yapabileceğimiz son balkon alanımız da burada arkadaşlar. Burası da doğu kısmına bakıyor. Az önceki yerler güney cephe. Direkt bu tarafa bakıyordu. Burası da direkt doğu tarafına hakimiz. Yine yan taraflarımızda açıklık. Burada da oldukça büyük bir balkon alanımız var ve buraya çıktığımız zaman yine buradan da net bir şekilde deniz manzarasına hakim olduğumuzu söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Gerçekten çok güzel bir daire. Bir tane odası çocuk odası. Onun haricindeki iki oda çok kullanışlı. Salondan çıkmış olduğumuz balkon alanı, net söylüyorum, daha bu zamana kadar o şekilde bir balkon alanı çok nadir gördüm. Yani nadir evlerden bir tanesi. Altı milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamımız var arkadaşlar. Karşılıklı birebir güzel bir pazarlık yapılacaktır. Önemli olan evi, konumu beğenmeniz. Gerisi pazarlıkta bir şekilde halledilecek. Onu söyleyelim sizlere. Güzel bir daire tanıttık. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Tek yapmanız gereken şey bizlerle iletişime geçmek. Hoşça kalın.